Amca dikkat et, suya basma. Oğlum korkma. Sağa zarar vermeyecek. Gel buraya gel.
Ön eliyle bir atayım ya.
Amca tutup alamaz mıyız ya?
Yok. Yol değil. Ha. Amcan canlı yayın yapıyor.
Az aşağı git.
Tamam, kapat hadi.
Hemen kameranın üstüne çıkın.
Bir şey yapmaz ya, alsak.
Ya o zaten yorgunluktan şimdi hayvanın şeyi şaşmıştır. Ha boğacaksın, dikkat et.
Tamam tamam. Mustafa yardım et, Mustafa yardım et.
Amca
Dur dur dur. Tamam abi, gelme abi abi.
Onu bırak şunu oğlum.
Abi kalsın. Abi kalsın tamam. Ha, tamam böyle böyle İsmail. Alma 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 alma. Devam et, devam et.
Yürü ver ileri git. Dur dur, sana zarar vermeyecek, dur.
Dur oğlum dur.
Hadi devam et. Korkma korkma.
Korkma. Korkma.
Evet, olayın baş kahramanı Ali Öztürk. Kulak limanı üzerinde
Dur, tutma.
Denize düşmüş ayı yavrusunu kurtardık. Dışarı bindireceğiz. Demene bak.
Sen demene bak İsmail.
Bu değil, hayvan korkuyor ya, saldırabilir.
Basma basma.
Ama ya bırak, yukarı çıkma yazılı olur ha bu. Bu ne ayrı kadar.
Kafasına bir şey lan bu. Ha bizim küre var küre. Balık küre sen al gel.
Amca onu zapt etmez ki.
Oradan ben Oradan ben de.
Hemen hemen.
Anlamadım.